Selamünaleyküm arkadaşlar. Şöyle mastit test kitimiz var. Bunun ne işe yaradığını size göstereceğim. Bir tane hayvanımızın memesi süt gibi gözüküyor ama sistemde mastitli olarak gözüküyor. Onu size canlı canlı göstereyim. Şimdi hayvan rahat durmuyor. Dur kızım. Ah, koluma da bastı. Dur kızım, dur, dur, dur. Dur. Şöyle sağladığınız zaman süt gibi duruyor. Dur. Bir de kaba sağıp size göstereyim. Şöyle kamerayı bir yere bırakayım. Bırakayım, kapatmış. Şöyle bir baktığımızda hep süt gibi gözüküyor. Şunda biraz pıhtı var. Kitle birlikte bakalım bir de. Gördüğünüz gibi şu rengi koyulaşan üç tane meme mastit. Sadece bu meme sağlam. Geri kalan üç meme mastitli. Mastitli olanlar böyle jel kıvamına geliyor. Bu şekilde daha erken tespit etme şansınız var.